İzmir Kınık Taştepe Mahallesi'nde ikametgah etmekteyim. İşim bir ara bozuldu. Bana tefe para veren birilerini söylediler, yönlendirdiler. Yönlendiren Sami Molla Ahmet, Kınık AKP ilçe başkanıdır. Ben sana yardımcı olurum bu konuda dedi. Yani para veririm sana, verdiririm. Tabii güvendik, gittik. Yaşar Bulgurcu isimli şahısla görüştük. Tapu karşılığında ben sana para veririm dedi. Düşündüm, yani öderim gibi düşündüm ama ödeme şansım olmadı. Yani aldığım parayı ödemedim. 200 bin lira para aldım. 200 bin lira paranın her ay ödemelerini yaptım. 2 yıl boyunca ödedim. Son 3 yıl işlerim daha kötüye gitti. Ödeyemedim. Ödeyemeyince verdiğim teminat olarak verdiğim tapuyu Yaşar Bulgurcu, Sami Molla Ahmet ilçe başkanımız benim tarlama müşteri bulmuş. Belki yardımcı oldular ama tarlanın pazarlığını yapmışlar. Beni çağırdılar, senin tarlayı satacağız. Mecburum, ödemem 200 bin lira para oldu, 1600 lira. 1 milyar 600 oldu. Ödeyemiyorum, yani daha kötüye gidiyorum. Satmak durumunda kaldım, sattım. Yani bu 2 yıl boyunca başkana güvendim. Gittim onun yazıhanesinde elektrik dükkanı var. Orada ödemeleri orada yaptım. Üst kata çıkarıyorlardı orada. İşte sen bunu ödeyemezsen nasıl olacak? Tabii Sami Bey de yanımızda. Ben sana müşteri bulacağım dedi. Zaman zaman ödemeleri yaparken Sami Başkan'ın elektrik dükkanında yaptım. Bazen para lazım oluyordu. Yine Yaşar Bulgurcu burada olmadığından, Torbalı'da oturduğundan onunla görüşüyordu Sami Başkan'la. Sami Başkan ödeme yapıyordu bana. 10 bin, 5 bin böyle ihtiyacım olunca. Yani yardımcı oldu ama sonunda kötü oldu. Sonra duydum, araştırdım tam ben mağdur olunca. 27-28 tane benim gibi arkadaşların tapusunu almışlar. Tapu karşılığında para vermiş.
Yaşar Bulgurcu. Sonra tabii ben bunu araştırdım. Görüştüm o para alan arkadaşlarla. Yani hep bu konunun içinde Sami Başkan var. Sami Başkan'a güvendik ama bizi kötüye götürdü. Şimdi 10 dönüm tarla tapusu alıyor. 300 lira para veriyor. Ya 300 lira para veriyor ama her ay her ay ödemelerini istiyor. Ödeyemeyince tehdit, yok tarlayı satarım. Tarla onun oluyor. Onun üzerine geçiyor tapu. Yani mecbur ya ödeyeceksin ya tarlayı satacaksın. Yani benim gibi bir sürü arkadaşlarım var mağdur olan. Ama Sami Başkan benim gibi çok insanları da yaktı. Yakıyor da. Yani parası eksik olanlar para eksik geliyor. Sami Başkan ekliyor. Ödemeleri yaparken Yaşar Bulgurcu Torbalı'da olduğu zaman Sami'ye bırak diyor. İşte Sami Başkan'a bırak diyor. Sami Başkan'a bırakıyoruz. Bazen kendi geliyor. Kendine veriyoruz. Ama bu konuda başkanımız bizi mağdur etti. Ben bunu ilgili kurumlara da vermeyi düşünüyorum. Zor durumdayım. Benim gibi mağdur olan arkadaş diyor ki ben intihar edeceğim. Nasıl intihar edeceksin? Olur mu öyle şey diye söylediğimde benim verdiğim tapunun içinde kardeşlerimin de evleri var. 5 tane ev var. Yani 5 aile diyor sokakta kalacak diyor. Ondan dolayı adam mağdur benim gibi. Ben kurtuldum ama yani Sami Başkan'a da hakkımı helal etmiyorum. Bir şey demiyorum. Yani biz çok güvendik, ilçe başkanımız iki dönem belediye başkanı seçtirdi. Güveniyorduk ama bu işlerle uğraşıyor. Ben de şikayetçi olmayı düşünüyorum.